Ünlü sanatçı Alişan, eşi Buse Varol'un doğum gününü Instagram üzerinden yaptığı şu paylaşımla kutladı. beş yıl oldu bu fotoğrafı çekeli. Birlikte ilk fotoğrafımız ve inşallah daha yolumuz uzun. Doğum günün kutlu olsun aşkım, seni seviyorum. Buse Varol da eşi Alişan'ın bu paylaşımına inşallah çocuklarımızla sağlıklı yaşlarımız olsun beraber aşkım, ben de seni seviyorum diye yanıt verdi. Biz de bu güzel çifte ve aileye sonsuz aşk, mutlu yaşam, birlikte geçirecekleri nice seneler dileriz. Çocuklarıyla birlikte nice mutlu yaşlara. Değerli izleyiciler, lütfen emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Size iyi seyirler.